Evet başkanım, sizdeyiz.
Evet arkadaşlar, öncelikle bu gecikmeden dolayı hepinizden ayrı ayrı bir özür diliyorum. Elde olmayan sebeplerimiz vardı maalesef. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepinizi Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanları adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bilindiği gibi 2 gün önce hububat fiyatları açıklandı. Bu hububat fiyatlarının açıklanmasıyla çiftçilerimizi maalesef ki bir telaş aldı. Çünkü açıklanan fiyatlar çok düşük seviyede kaldı. Beklentimizin çok çok altında kaldı. Bundan dolayı çiftçilerimizden aşırı derecede hem tepki aldık hem telefon aldık. Bunlar tabii genel anlamıyla şikayet telefonlarıydı. Biz bu işi nasıl yapacağız, biz seneye nasıl yetiştireceğiz bu ürünümüzü diye telaşa binmiş çiftçilerimiz. Açıklanan hububat fiyatları ekmeklik buğdayda 9 lira 25 kuruş, makarnalık buğdayda 10 lira, arpada ise 7 lira olarak açıklanmış. Ancak geçtiğimiz yıllara göre kıyasladığımız zaman makarnalık buğdayda ve ekmeklik buğdayda %11 civarında bir fark gelmiş. Arpada ise %3. Bu enflasyonu düşündüğümüz zaman, özellikle TÜİK verilerine göre enflasyonu düşündüğümüz zaman bu gerçekten de komik bir rakam artışlara göre. Ancak bunu bu şekilde düşündüğümüz zaman çiftçilerimizin maliyeti ise %67 dolayında bir artış göstermiştir. Kimi girdi maliyetlerimiz %30, %40'larda, kimi girdi maliyetlerimiz ki özellikle örnek vermek gerekirse mazot %100'ün üzerinde bir artış göstermiştir. Bunun ortalamasını aldığımız zaman %67'lik bir artışa rağmen artı TÜİK'in verilerine göre %75'lik enflasyona rağmen %11'lik buğday artışı emin olun ki çok gülünç ve komik durumda kalmıştır. Buna çiftçilerimiz oldukça tepkili, oldukça içerlenmektedirler. Böyle giderse biz bu üretimden vazgeçmeye çalışacağız. Evet, çiftçilerimiz ekmek zorunda. Onurunu kurtarmak için zarar da etse ekmek zorunda. Fakat bu şartlar altında bırakın dünya çiftçileriyle rekabet etmeyi, biz bu fiyatlarla ikinci bir ekim sezonuna girmeyi dahi riskli buluyoruz. Bu şekilde devam ederse, eğer bu fiyatlar piyasada bu şekilde devam ederse emin olun ki çiftçilerimiz kan ağlayacaktır. Ve fiyatların açıklanmasıyla birlikte maalesef ki piyasada buğday alımları 8,5'a kadar düşmüştür. 8,5'a düşen bir buğdayı çiftçilerimiz satmak zorunda kalacaklardır. Bununla beraber çiftçilerimiz buğdaylarını TMO'ya vermek zorunda bırakıldıkları zaman, ki piyasada fiyat düşük olursa mecburen bunu yapmak zorundalar. Bunu yaparken bile çiftçilerimize 45 günlük bir vade tanınmaktadır. Bu 45 gün vade bile çiftçimiz için çok sıkıntılı bir vadedir. Çiftçilerimiz borçlu, çiftçilerimiz perişan, çiftçilerimiz çok zor durumda.
Zor durumda olan çiftçilerimiz borçlarını ödemek zorunda. Genelde bizim bölgenin borç ödeme tarihi 7-15'tir. 7-15'e geldiği zaman çiftçilerimiz parasını alamadıkları zaman burada çiftçi ile alacaklı arasında husumetler çıkacaktır. Bu da sosyal patlamalara gebe demektir. Eğer ki bu ofise veren çiftçilerimiz 45 gün içerisinde paralarını alırlarsa borçlarını zamanında ödeyemeyeceklerdir. Mecburen piyasaya satmak zorundalar. Piyasaya sattıkları zaman da 8,5'a, şu anda 8,5'a kadar olan, inmiş olan buğdayda çiftçilerimiz bir de oradan darbe yiyecektir. İkinci bir darbeyi. Ve dolayısıyla zarar üstüne zarar edecektir. Evet, ithalat kapatılmış. Bunu memnuniyetle karşılıyoruz. Fakat bu ithalatın kapatılmış olması piyasanın anında yükseleceğini göstermiyor. İç piyasada maalesef ki çok ciddi miktarda stoğumuz var. Bu stoğumuzu bitirmeden iç piyasanın yükselmesini bekleyemiyoruz. İç piyasa evet belki yükselecektir. Fakat bu çiftçinin elinde mal kalmadıktan sonra olacak. Bu da tabii yine çiftçiye bir darbedir. Bununla beraber 1 lira 75 kuruşluk bir destek var. Bu da sevindirici bir olay. 1 lira 75 kuruş demek %75 dolayında desteğin arttırılması demektir. Ancak TÜİK'in verilerine göre enflasyonu düşündüğümüz zaman %75'lik bir enflasyonla 1 lira 75 kuruş dediğimiz desteklemenin 75 kuruş arttırılması önümüzdeki yıla kadar bu desteklemeler ödenmeyeceği için, ki biz desteklemeleri aldığımız zaman bir yıl geriden alıyoruz maalesef ki destekleri. Yani bu şu demektir: önümüzdeki yıl 1 lira 75 kuruşu evet alacağız ama önümüzdeki yıla kadar %75'lik enflasyonu düşündüğümüz zaman bu yine 1 lira değerinde olacaktır. Bu da ayrıca bir şey. Evet, desteklememizi en azından erkene alırlarsa, 1-2 ay içerisinde öderlerse ve bu çıkmış olan, belirlenmiş olan fiyatlar bir daha revize edilip bir miktar daha artış gösterilirse çiftçilerimiz nispeten de olsa rahat bir nefes alacaktır. En azından borçlu çiftçilerimiz piyasada satacağı zaman piyasanın da yükselmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla bu açıklamayı yapmak zorunda kaldık. Fiyatlar çok düşük. Çiftçilerimiz çok mağdur. Çiftçilerimiz bu şekilde üretime devam edemeyeceklerdir. Çiftçiyi tarlaya küstürüyoruz. Çiftçinin alın teri, çiftçinin emeği, emeğinin karşılığı maalesef ki bu değildir. Ve biz çiftçinin emeğine karşı bir saygı bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Var mı sorusu olan arkadaşlar?
Sorusu olan varsa.